Okulumuzun onca yıldır geçirdiği bütün tadilatlar esnasında merdivenler unutulmuş olmalı. Bizden çok şey saklıyorlar. Bizim zamanımızda sınavlar için kullanılan etüt salonu girişi. Hazırlık sınıflarının cephelerine giydirme yapılmış. Le directeur actuel du collège, kolejin şimdiki müdürü. İngilizce hocamız Ülkü Sünter Hanım da göründü. Pilav geliyor. Öğretmenler şeref masasına yerini almaya başladılar. Nadi Bey de aramızda. Müdür yardımcımız Nadi Bey 225. yıl şeref defterini imzalıyor. Mustafa'ya kıyak pilavını aldı. Bu bizim ekibin ilk elemanları. Şimdi artık böyle elemanlar da var Saint Benoît'dan.
Mustafa gel şurada oturalım şu şeye.
Mustafa beğendin mi?
Merdivenlere gidelim. Çok güzel, gel. Sana da vereyim.
Ahmet İpekler aramızda.
Çekme, senin ailen yok mu? Çekme ya.
Gerçekten hepimizi, hem dernek üyelerimizi, hem Monsieur d'Anjou'yu, hem Sör Moni'yi mutlu ediyor.
Çakır İnşaat aramızda.
Bütün bu mezuniyet günlerimizde.
Monsieur d'Anjou, directeur de notre temps. Okulumuzun bizim zamanımızdaki müdürü. <laughs> Monsieur Yves d'Anjou mikrofona davet edildi. Müdürü.
D'autre part aussi, vous savez, malheureusement, certains ont oublié le français, mais moi aussi, je connaissais quelques mots de turc, et puis maintenant, je les ai un peu oubliés.
Bir zaman.
Vous retrouver, de vous rencontrer.
Ve daha da önemlisi hayatta.
Merci aussi à l'Association des anciens élèves d'organiser cette réunion. Je suis heureux de voir surtout le mélange des anciens, des plus anciens, des plus jeunes.